Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tevfo. Bugün efsane videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ekiple videoların birincisini çekiyoruz. Efsane bir konseptle karşınızdayız arkadaşlar. Görüyorsunuz burada 4 tane Bacon Hair var, yani arkadaşlar sıfır hesaplarımız var. Şurada 4 tane yan yana dizilmişler. İsimlerini söyleyeyim arkadaşlar, bizim Sylas, Discord'daki isimlerini söyleyeceğim. Telefonun olan yani Yiğit, sonrasında Eren ve Asiro var arkadaşlar. Görüyorsunuz arkalarında bir tane pet var. Herkeste aynı pet var ve enchantleri de aynı arkadaşlar. Petleri bu arkadaşlar. Technocat Dark Matter halini verdik arkadaşlar ve ayrıyeten herkesteki enchant yani konuşamadım. Süper Teamwork arkadaşlar. Herkes bu pette yarışacak. Kural basit arkadaşlar. Yapmaları gereken şey şuradan başlayacaklar sıfırdan ve oyunu bitirmeye çalışacaklar. En son kısımdaki ada, yani şuradaki arkadaşlar Dark Tech kısmına ilk gelen kişi ona verdiğimiz petin sahibi olacak arkadaşlar. 946 milyonluk pet onun kalacak. Diğer 3 kişi ise peti geri verecek arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer videoyu beğenirseniz arkadaşlar videoya like atıp ayrıca yorumlarda da güzel şeyler yazın ki ona göre arkadaşlar biz de bunun ikinci serisini daha geliştirilmiş ve daha güzel challenge'lı şekilde yapalım. İkinci olarak da arkadaşlar kurallarımızda şunlar da vardı. Triple coins basmak veya teleport basmak veya oyunda başarımla gelen ikinci peti falan almak yasak. Sadece bir pette bu şekilde yarışacaklar. Ama upgrade falan basabilirler arkadaşlar hızlanmaları için. Onlar kendileri nasıl bir taktik izleyeceklerse bilmiyorum. Ona göre arkadaşlar zaten bu seriyi beğenirseniz efsane şekilde güzel şeyler getireceğiz. Bu serinin adı da arkadaşlar ölümüne yok olmaz. Efsane koşu olsun arkadaşlar. Evet, efsane koşu serimizin birinci videosu olsun bu da. Videoyu beğenirseniz arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, like atıp ayrıca de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'da beni takip edebilirsiniz. Discord'a katılırsanız böyle challenge'lar ve etkinliklere katılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Şimdi ben başla dediğim an başlıyorsunuz ve oyunu bitirmeye çalışıyorsunuz. Herkes okeydir umarım. 3, 2, 1. Başlayın arkadaşlar. Başlayabilirsiniz, koşabilirsiniz. Bizim Sylas geç geliyor. Evet arkadaşlar görüyorsunuz rank atlayanlar dolmaya başladı. Ben de onlarla beraber koşacağım. Şu an herkesi izliyorum. Sylas biraz geç koştu çünkü sesi de bizi zor duymuştu. Ama görüyorsunuz durmadan rank atlıyorlar arkadaşlar. Acaba kim kazanacak merak ediyorum. Herkes sanırsam Upgrade'e gitmeye çalışıyor şu anda. İlk amaçları bence yükseltme yapmak arkadaşlar. Bu arada ben taktikler vermeyeceğim. <laughs> Discord'dan beni duyuyorlar, o yüzden sıkıntı olmasın. Ben şu an izliyorum arkadaşlar. Benim öyle taktiklerim var ki onları siz de tahmin edebiliyorsunuzdur. Siz de kendi taktiklerinizi kullanmak istiyorsunuz arkadaşlar, yorumlarda yazabilirsiniz. Belki bir dahaki yarışmacılar siz olabilirsiniz. Görüyorsunuz arkadaşlar şurada hepsi çok yavaş koşuyorlar abi. Oha oha oha. Arkadaşlar <laughs> şuraya bakın.
Herkes upgrade yapıyor arkadaşlar durmadan. Oha, Tevfo ileride arkadaşlar, hızlı bitirdi. Şu an ikinci kısmı açıyor arkadaşlar. Acaba Tevfo birinciliğini koruyacak mı? Arkadan 3 tane dev gibi insan geliyor arkadaşlar. Daha da hızlandılar bu arada. Ben de aynı şekilde koşuyorlar. Abi Tevfo Yiğit şu an en önde arkadaşlar. Arkasında Gvenzi var. Bizim Asiro var arkadaşlar. Bakıyorum burada farklı bir şey oluyor şu an. Lan Sylas bug'a girdi arkadaşlar. Sylas bug'a girdi. Arkadaşlar Sylas sizce ne yapacak? Sizce Sylas bitirebilecek mi? Şu an Sylas bug'a girdi arkadaşlar. Bir ada fark açtılar Sylas'a. Şöyle geldim arkadaşlar. Şuradaki kısım çok önemli bence. Ama önemli değil lan. Bir kere kırsalar yetiyor.
Hayda.
Bakıyorum arkadaşlar. Bir tane pet de şu an attı. 3 saniyede kırdı arkadaşlar. Pet bu kadar güçlüymüş. Bu arada bir tane başarım peti kazanmış. Onu kaldırması lazım. Twenzi'nin yani Asiro'nun kaldırdığı görevini yaptı. Bir kişi daha başarım peti aldı. Onu çıkartacak Tevfo yani Eren ve Yiğit de şu an geliyor. Şeye bakıyorum arkadaşlar, çok geride kaldı. İnternetin azizliğine uğradı arkadaşlar. Hay telefona yazmış. Sylas da yeni geldi arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz burada kasılıyorlar şu an. İki kişi burada kasılıyor. Sylas geldi. Abi bir kişi gitti. Bir kişi ilk teleporta açtı sanırsam. Arkadaşlar burada çok güzel bir mantık yapıyor. Bence kim burada? Yiğit mi? Eren miydi? Yok arkadaşlar, Asiro çok büyük bir mantık yapıyor. Ne yapıyor diyeceksiniz. Arkadaşlar büyük sandıkta kasılıyor. Eğer fiyatları önceden baktıysa teleportların bence işine yarar arkadaşlar. Şu an durmadan kırıyorlar. Birkaç saniye içinde kırılıyor zaten. 3 kişi oldular. Sylas gelemedi daha arkadaşlar. Herhalde fiyatı yanlış görmüş. Arkadaşlar Telefon 31 31 3. adayı direkt açtı. Arkadaşlar ikinci adayı açtı mı bilmiyorum ama 3. adayı açtı. Mantıklı ama biraz mantıksız gibi. Çünkü 3. adada büyük sandık yok. Telefon 31 31 ilk teleporta gitti arkadaşlar. Bu arada yani bilemiyorum, ben olsaydım konuşamıyorum arkadaşlar, beni duyuyorlar. Ondan sonra zaten açıyorsun, direkt bitiriyorsun. Siz kendiniz anladınız. Sylas koşuyor. Acaba Sylas ne yapacak? Zıplaya zıplaya koşuyor. Comeback atacak mı arkadaşlar? Sizce şu an Sylas comeback attı mı? Yorumlarda belirtin. Bilen kişiye helal olsun arkadaşlar. Sylas 3. adaya gitti arkadaşlar. Dördüncüymüş pardon. Yiğit de oraya gitti. Buraya geliyorum şu anda ben. Evet, çok mantıklı bir iş yapıyorlar şu anda. Sylas ilk geldi. Acaba bunu kullanacak mı? İnterneti sıkıntılı arkadaşlar. Sylas'ın peti ışınlanıyor. Birisi bitirmek mi üzere acaba? Oha arkadaşlar, oyunu bitirmek üzere olan birisini görüyorum burada. Twenzi mi bu? Asiro mu? Asiro arkadaşlar en büyük melek adasının son kısmını açmaya çalışıyor şu an. Ama bir dakika. Buradakiler ne yapıyorlar? Hala burada iki kişi var. Tefofan'la Sylas var arkadaşlar. Kasılıyorlar da.
Arkadaşlar çok büyük fark yediler. Diğer Heaven Gate'i açtım, yok açmamış. İki kişiler burada. Arkadaşlar şu an iki kişi yarışıyor burada. İki kişi Heaven Gate'e açmaya çalışıyor. Yiğit var burada ve Twenzi yani Asiro'yu görüyorum. Asiro bitirdi herhalde. Asiro koşuyor şu an arkadaşlar. Asiro açtı. Twenzi şu an burada kasılıyor. Ne kadar para istediğini bilmiyorum diğer kısmın. 7,5 B istiyor. Hem de yazı yazıyor arkadaşlar. 7,5 milyar para istiyor. Kasmaya başladı. Bakalım en zor kısım burası. Nasıl bir şey yapılacağını merak ediyorum. 7,5 milyar ve şu an Yiğit de geldi buraya. Bakalım arka kısımda iki kişi görüyorum sanırsam. Bir kişi görüyorum. Silas mı o acaba? Arkadaşlar herkes birbirinin aynısı olduğu için sıkıntı büyük. Silas arkadaşlar 3. kısımda şu an. Yapıyor arkadaşlar arkada kasıyor. İki kişi arkada kasılıyormuş. Arkadaşlar mantık sizce büyük sandıkta mı kasılmak mantıklı, küçük sandıkta mı, siz söyleyin. Bu arada arkadaşlar verdiğimiz pet de 940 falan pet var ya, şunlardan veriyoruz ya, Dark Matter hali ve Super Teamwork hali arkadaşlar. Çok güzel bir pet veriyoruz yani, onu söyleyeyim güncellemeden önce. Güncellemeden sonra video izleyenler olursa arkadaşlar demeyin abi bu pet ne falan. Çünkü güncellemeden önce şu an bu videoyu çekiyoruz. Bence çok güzel seri. İkinci ve üçüncü serimizi de söyleyeyim arkadaşlar size. Şu an bu arada 3 kişi burada kasılıyorlar. Dördüncü kişi arkada kasıyor sanırsam. Üçüncü bir serimizde ise arkadaşlar yapmayı düşündüğümüz seri şu. O Ses Roblox videosu yapacağız. Üçüncü serimiz, işte ikinci serimiz O Ses Roblox olacak. Üçüncü serimiz ise arkadaşlar Yeteneksiz Roblox olacak. Dördüncü serimiz arkadaşlar Pet Simulator X'te saklambaç oynayacağız.
Düzeldi.
Cyrus'ın sesi açıldı hayret. Arkadaşlar 6 milyar oldum diyor Twenzi. Silas 2 milyar oldu. Bakalım Silas'tan önce gelmişti Twenzi. Acaba bilemiyorum arkadaşlar. Bonus aldılar mı acaba? Bir kişi şeyin altında kaldı. Arkadaşlar bir kişi şeyin altında kaldı. Teleport yasak arkadaşlar. Teleport yasak olduğu için sandığın kırılması lazım içinden çıkması için. Kim kaldı? Twenzi deneme burada. Arkadaşlar Yiğit ise şu an efsane bir büyük kapışma. İki kişi mi kaldı? Teleport yasak. Lan Yiğit kalmış arkadaşlar, Yiğit kaldı. Arkadaşlar inanılmaz bir şey yaşanıyor şu anda. Bu arada Yiğit bitirmek üzereydi oyunu arkadaşlar. Sandığın kırılmasını beklemek zorundalar. Sandığı ben olsaydım, açık konuşayım, sandığı bırakırdım, geçip şurada küçük sandıkta kasılırdım. Onların ikisi orada kalırdı altta arkadaşlar. Süre kaybı yaşattırırdım. Yiğit koşuyor, bitirdin mi dedi. Yes dedi arkadaşlar. Asiro'ya bakıyorum. Hayır arkadaşlar, Asiro bitirmemiş. Halis de bitirmemiş. Eren de koşuyor sanırsam. Aa bir dakika. Eren burada gidemedi herhalde. Yiğit burada da hala arkadaşlar. 7 değil mi? Bilmiyoruz. Söylemeyin arkadaşlar. Söylerseniz GG olursunuz. <laughs> Galiba 7 diyor. Bilemiyorum. Twenzi galiba 7 diyor arkadaşlar. Acaba bu bir kandırma mı? Sen git bir bak demiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk gelen kişiyi gördüm. Asiro arkadaşlar. İlk gelen kişi Asiro şu an başladı kasmaya. Yiğit de geldi. Yiğit de geldi. Arkadaşlar şu an çok büyük bir kapışma var. Ben olsam burada kasılmazdım. En başta kasılırdım derken abi ben buraya koşuyorum. Petiniz geçerse saymıyorum. Sizin geçmeniz lazım.
Petiniz geçerse saymıyorum. Çizgiyi sizin geçmeniz lazım. Arkadaşlar şu an Yiğit koşuyor. Şu an Yiğit koşuyor. Asiro arkada. Asiro arkada arkadaşlar. Ne kadar para istediğini bilmiyorum buranın. 150K istiyordu. Yiğit zıplayarak geliyor. Arkadan Asiro koşuyor. Asiro koşuyor. Ve Yiğit geçti arkadaşlar. Yiğit geçti. Yiğit bitirdi. Arkasından Yiğit bitirdi arkadaşlar. Evet, Yiğit oyunu bitirdi. Görüyorsunuz Yiğit burada şu anda. <laughs> Zafer koşusunu yapıyor. Üste falan çıkıyor arkadaşlar. Yiğit oyunu bitirdi. Kalbim çıktı diyor. Hala burada iki kişi kasıyorlar.
<chuckles>
Evet kankalar, gördüğünüz gibi yarışmayı bitirdik. Birinci olan kişi Yiğit oldu arkadaşlar. Şu an Discord'dayız. Sıra sıra herkesin görüşlerini alacağız. Neyden kaybettiklerini falan kısaca bilgilerini alacağız. Bu arada arkadaşlar kazanmayan 3 kişiden petlerini geri aldık. Kazanan kişiye petini verdik arkadaşlar. Peti hayırlı olsun. Süper teamwork'lu petimiz, yüksek petimiz hayırlı olsun. Şimdi ilk olarak başlamak istediğim kişi Yiğit arkadaşlar. Yiğit çünkü kazandı. Onun görüşlerini alalım. Ne hissediyor, yani nasıl olduğunu böyle kısaca bize özetlesin. Ondan sonra diğer arkadaşlara geçelim. Yiğit sesini açabilirsin şu anda.
İlk başladığımda ben direkt son sandığa falan yöneldim. Oradan hızlanmaya başladım. Sonra Fantasy World'da biraz geri kalmıştım. Orada küçük sandıkta daha hızlı kasıldı. Bonus falan verdi. Orada hızlı kasıldım. En son Tech Shop'a giderken bir adını hatırlamıyorum. Benden biraz hızlıydı.
Asiro.
Şeyini basmış, speedini basmış. Orada neredeyse aynı anda girdik. Aramızda birkaç saniye fark vardı. O direkt Tech Shop'un orada kasmaya başladı. Ben direkt kapıya doğru yöneldim. O kastıktan sonra kapıya gelene kadar ben de kapının önünde olduğum için açtım. Yoksa kaybediyordum.
Tebrik ederiz. Yiğit, son sorumuzu sana soralım, sonra diğer arkadaşlara gelecek. Geçeceğiz.
Tamam.
Petin hayırlı olsun. En iyi petin mi oldu bu?
Teşekkür ederim. Evet abi, en iyi petim oldu. Normalde en iyi petim 120 milyon falan.
120 milyondu, 900 küsür milyonluk pet aldı Süper Teamwork'lu. Hayırlı olsun, güle güle kullan. Bir anısı da oldu.
Teşekkür ederim.
Bu videoyu akşam videoda zaten yayında izleyeceksiniz. İkinci kişiye geçeceğim. Asiro ile devam edeceğim. Asiro çünkü <laughs> ikinci bitirdi arkadaşlar. Asiro, şu anda sana soruyoruz. Nasıl hissettin? Neyden dolayı kaybettin? Kısaca böyle.
Abi ben ilk başta öndeydim. Gittim abi öne.
Evet.
Fantasy önde de iyi katıldım da abi.
Evet.
Son anda iyi önüme geçti abi. Gittim abi Shop'a. Geçmiştim ama abi ben en arkada asıldığım için o benden önce gittiği için abi ben kaybettim.
Ben demiştim arkadaşlar, zaten demiştim ki bence en öne gelip en önde kasılmak daha mantıklı. Çünkü açar açmaz direkt adımını atar atmaz kazanıyor diye. Eren Kral, nasıl hissediyorsun?
Abi benim bilgisayarım kastığı için geçemedim.
Evet. Aga be.
Normalde ben öndeydim. Ondan sonra arkadan işte Güzel abi. Ben diyemiyorum işte. Öyle abi.
Yani demek ki garibanlık yüzünden.
Bilgisayarımdan.
Garibanlık yüzünden.
Aynen.
Aga be arkadaşlar.
Duygulanım abi. Darmadağın.
Şimdi Syles'a geldik arkadaşlar. Çok büyük talihsizlik yaşadı. Farkı kapatmak üzereydi. Üçüncü gibi de bitirdi zaten.
Aynen.
Şimdi Silas ne oldu kanka orada?
Hey, ben başladığımda yok yok, internetim gitmedi.
Ne oldu? İnternetin mi kesildi?
İnternet aradıktan sonra yavaşladı iyice. Tamam.
Evet.
Aynı hani şu mine adası var ya.
Aynen kanka.
Orada bir an arama oldu. 15 saniye falan sürdü.
Peki kanka böldüm.
Sonra evet,
Orada özel değilse kim aradı seni merak ediyorum şu an.
annem aramıştı ya.
Aga be anneler candır arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok.
Aynen.
<laughs> Ben
O yüzden kapatmadım.
başkası olsaydı kapatıp söverdin değil mi?
Aynen.
Aga be arkadaşlar.
Yalan yok.
Silas da arkadaşlar bu arada böyle bir küçük videoda şey olsun. Silas da Fuse taktikleriyle ilgili bir kanal açtı arkadaşlar. Kanalına bakabilirsiniz. Açıklama kısmına da onun kanalını da atacağım. Benden olsun Silas da. Yeni başladı. Bir desteğimiz olmuş olsun diye. Teşekkür ederim herkese katıldığınız için. Bence güzel bir video oldu. Arkadaşlar,
Ben teşekkür ederim ama.
herkese katıldığı için teşekkür ederim. Bence güzel bir video oldu. 4 kişiye yarıştık. Bir dahaki bu serimizin ikinci videosunda dediğim gibi arkadaşlar farklı bir şey gelecek. Bu sefer elmaslarla pet alabilecekler. O şekilde şey gelecek. Üçüncü kısımda bayağı farklılaştıracağız. Siz de bu şekilde videolarımıza katılmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bizim Discord adresimizi açıklama kısmından tıklayıp gelmek ve rol almanız lazım arkadaşlar. Yani aktif takipçi rollerimiz falan var. Onları alabilirsiniz. O da nasıl? Aktif olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey vermiyorsunuz. Roblox grubumuza katılabilirsiniz. Instagram sayfam açıldı. Arkadaşlar Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Orada günlük şeylerimden bir şeyler paylaşıyorum. Herkese teşekkür ederim. Abone olun, like atın. Yorumlarda da tahminlerinizi, her şeyinizi yazın.
Like atın abi.
Herkese teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.
Like atın.